Ahtapot diyor ki merhaba, benim karnım çok acıktı. Sadece sıfır sayılarını yiyerek karnımı doyurabilirim. Bana yardımcı olur musun? O zaman Bay Ahtapot'un karnını doyurmasına yardım edelim. Sen de bana yardım et ve sıfırları bana göster. Mesela burada, evet, bir tane yakaladım. Ah, burada bir tane daha var. Başka nerede var göremiyorum. Ah, kalemimin ucundaymış. Peki burada mı? Bu? Evet, bu da bir sıfır. Efendim, tam altında da mı var? Ah, bravo sana. Evet, baktım 5 6. Ey, burada bir sıfır daha. Ey, göremiyorum. Evet. Bu bir. Ah, köşede saklanmış. Sıfır var mı başka sıfır? Ne? Kalemimin ucunda mı? Evet. Öteki sıfırı da bulalım. Bir sıfır da burada yakaladık. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ha? İşte burada bir sıfır. Aynı onun gibi bir tane daha buldum. Evet, bu da sıfır. Sıfır aynı yuvarlığa benziyor, değil mi? Ve tatam. Bravo sana. Görevini başarıyla tamamladın ve bütün sıfırları buldun.